Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni gelen yasa gereği Mondial Dirift L'nin ön far değişimini yapacağız. Burada içerideki soketteki alyan başı cıvatalar var, dört tane. iki burada, iki karşıda olacak. İlk önce burayı çeke- sökeceğiz. iki de karşıda var. iki tane de oradan sökeceğiz. Oradaki alyanlar. İki de burada var. Daha sonra içerisinde fiş yeri de, fiş yeri gibi orası zaten. Geçmeli yani. Herhangi bir kablo falan bağlantısına gerek yok yani. Söküp geri takacağız. Bak bak. Diğer iki yer de burası. Evet. Sökerken çok nazik davranmanız lazım çünkü kırılma ihtimali var. Zaten vidayı söktüğünüz zaman çektiniz mi gelir. <clears throat> Arkadaşlar şuradaki soketleri sökmeniz gerekiyor.
Yok gerek.
Zaten ne hangisi olduğu belli zaten de sökmeseniz olur ama sökseniz daha iyi zaten. Lamba gördüğünüz gibi xenon burada.
Şuradaki muhafazayı da almamız lazım.
Ki xenonu çıkartabilelim.
Ampule ulaşabilelim.
Ben xenonu takarken bunun burada lamba koruyucu plastiği vardı. Xenon motorlu olduğu için orayı kesmek zorunda kaldım. Orijinalinde kesmenize gerek yok zaten. Şu muhafazayı çıkartmadan o ampulü alamazsınız. Burayı da sökmeniz gerekiyor. Toplamda altı tane de muhafazanın cıvatası var. Alyan.
Arabanın torpidosunun yanına şey getir.
Arkadaşlar şurada soket var. Fiş gibi aynı. Bunu çektiğiniz zaman zaten çıkıyor. Yani normal şey de öyle. Biz Zanon takmıştık. Burada da plastiği koruması vardı. Biz kestik orayı. Mecbur kaldık. Motor arkasında motor olduğu için soğutması. <clears throat>
Abi bunu şöyle attırıyoruz.
Buradan attırıyorsunuz, direkt çıkıyor. Yeni lambası da bu. Yani kendi orijinal fabrikasyon lambası bu. Yani yeni kanun gereği mecbur. Bunu takmamız gerekiyor. Yoksa cezai işlem uyguluyorlar. Telleri de kanala oturtturduğunuz zaman montajı gerçekleşmiş oluyor. Soketi de geri takmamız lazım.
Zaten bunu ters takma gibi bir şey yok.
Zaten yuvası belli olduğu için bunu nasıl taklaya testi gerek yok zaten. üç kanallı. Fiş gibi aynı oturtturduğunuz zaman tamam. Tekrar da tekrardan montajı da yaptığınız zaman, plastiğini de taktığınız zaman yerine montajı tamamlanmış oluyor.
Her şey.
Sen onu tut, ben bir yakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fabrikasyon lambası. Öncedeki lamba şu beyaz olanlar gibiydi. Park lambaları gibiydi. Beyazdı. Yani mecbur, mecburiyetten kendi farını takmak zorunda kaldık ceza işlem uygulanmasın diye. Bu dört civatayı da sıkıp montajını yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra işleminiz gerçekleşmiş oluyor zaten. Yani dediğim gibi yapımı çok basit. Yani sökümü kolay yani. Servis bu, bu, bu tür elektronik işlerini biz kendimiz yapıyoruz zaten. Boş alalım kardeşim, boşta mı?
Hı hı.
Yağ değişim, bakım, elektronik işlerini kendimiz yapıyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir. Hepinize iyi günler dileriz.